Sevgili İyon TV izleyicileri, 17 günlük tam kapanmanın ardından sokaklardayız. Bugün halkın ve esnafın nabzını tutmaya çalışacağız. Hadi hep birlikte izleyelim ve görelim. Ne iş yapıyorsunuz?
Biz mi? Ben emekliyim. Market işletiyoruz. Burayı işletiyoruz.
17 günlük bir tam kapanma sürecinden çıktık. Acaba 17 günlük tam kapanma sürecinde neler yaptınız? Ne hissettiniz?
Vallahi ev dedim, market dedim. Bahçe var, bahçeye gittim geldim. Zamanı geçirdik bu şekilde yani.
İşletmeniz nasıl oldu?
Market işlettik mi?
Kapandı mı?
Yok, kapanmadı bizim. Marketi kapatmadık yani.
Burası?
Burası kapandı bir hafta sonra kendimiz açtık yani.
Hı hı.
Kaymakamla dilekçe verdik. Müsaade etmediler. Ben kendim açtım yani. Çünkü insana ihtiyaç yani. Mecburi ihtiyaç yani. Onun için açtık tabii.
Tabii tuvalet ihtiyaç.
Tuvalet ihtiyaç yani. Nereye gidecek bunlar? Onun için açtık. İyi oldu yani.
7-8 aydır falan biz kapalıyız. Bu dönemde de zaten evdeyiz. Yani herhangi bir geliri yok. Evde cepten yiyoruz. Biz aslında biz hem çok şikayetliyiz, çok da dertliyiz yani aslında. Yani sürekli cepten yiye. Herhangi bir destek de gelmiyor bize. Hatta bir belediye kuruma ait yeri, belediye kirasını ödüyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Keşke kapansa herkes değil de yani 17 gün değil bir ay kapansa, komple açılsa. Yani 17 gün açıldığı zamanda insanlar sokakta doğru değişen bir şey olmuyor. Açık alanlar açık bir şey sıkıntı oluyor. Kafeler, diğer şeyler ama giyim mağazalar, kapalı alanlar bunlar gıda üzerine hepsi açık. Orada da insanlar da sıkıntı çekiyor. Ama açık alan en azından insanlar bir şey alıp eline vurup burada oturuyor. Yan yana, yan yana, güne sonuçta yan yana oturuyor. En azından açık insan temiz havada otursa da bir sıkıntı olmayacak yani. Mesafeli daha iyi olur.
Çok şükür iyi, evimizde. Fazla dışarı çıkmadık. Bugün işte ilk defa çıktık. Hayırlısı inşallah. Bu da geçer.
İnşallah.
Zaten uzun süredir pandemi başladığından beri evdeyim, dışarı çıkmıyorum, dikkat ediyorum. 17 gün boyunca da yine evdeydim. Bugün çocuklar çok sıkıldı, onları parka getirdim, ihtiyaç. Onun dışında mümkün olduğunca çıkmamaya dikkat ediyorum ve herkesin de buna dikkat etmesini istiyorum yani.
17 günlük tam kapanma süreci sizce etkili bir süreç oldu mu?
İlla ki oldu. Çoğu zaman açmadık zaten. Hafta sonları hep kapalıydık tamamen. Sipariş bizim pizzacılar, çiğ köfteciler gibi olmuyor. İlla ki etkilendik hepimiz de.
Bol bol kavga yaptık. Bol bol çocuklarla, eşimle hepimiz birden içeri girince ister istemez artık biz de sürekli dışarıda çalıştığımız için, hani hiç ev halimiz olmadığı için ya zor günler yaşadık bir kere. Tek kelimeyle zor günler yaşadık. Çok şükür şu anda biz tamamıyla açılacak diye o sevinçle kalktık ama maalesef yine tekrar yasak halen devam ediyor.
Yani anlatılmaz, yaşamak lazım bunu.
17 günlük tam kapanma döneminde herhangi bir yardım paketi aldınız mı veya kira desteği?
Yok, hiçbir şey almadık. Hiç şimdiye hiçbir şey almadık zaten. Almadık. Gelmedi yani.
Herhangi öyle bir paket almadık. Herhangi bir destek de olmadı. Kendi imkanlarımızla işte bir şekilde ayakta kaldık.
Hayır, hiçbir yerden bir başvuru almadım. Yani bir bilgim yok daha doğrusu <laughs> bu konuda.
Hayır, almadık. Hiçbir şey almadık yani.
Kira desteği olsun.
Kira da almadık. Vermediler bize. Hatta belediye müracaat ettik. Kiradan düşürsün diye mesela. Çalışmadığımız günler için düşürsün diye bile dilekçe verdik yani. Bir işe almadık yani biz.
Hiçbir şey almadık. Hiçbir şey almadık. Elektriğimiz geldi, suyumuz geldi yine hiç durmadan. Hatta yatırmadıklarımız, elektriklerimiz kesildi, sularımız kesildi, öyle de diyeyim ben. Yani herhangi bir şey almadık yani. Olan budur yani, biz bunları birebir yaşadık. Yani ne elektrik ertelendi ne suyumuz ertelendi. Elektrik de kesildi, su da kesildi yani. Hiçbir iş yeri demeden elektrik su kesiliyor. Kusura bakmayın yani. Hani pandemide de hiç kimsede bir destek yok. Kira da devam ediyor, elektrik su da devam ediyor.
Emekliyiz biz.
Başvurmadık yani.
Emeklimize para yatırıldı. Evet, aldık yani.